Basılsın! Apo bizi asılsın! Basılsın! Apo bizi asılsın!
Hepimiz askeriz, PKK'ya yeteriz. Hepimiz askeriz, PKK'ya yeteriz. İşbirlikçi AKP, katil PKK, İşbirlikçi AKP, katil PKK, İşbirlikçi AKP.
Apo'cu asılsın! Apocu asılsın!
Gel. Yok abla yok. Rami.
Mutlu Türk'üm diyene! Mutlu Türk'üm diyene!
Arkadaşlar. Arkadaşlar devam et, devam. Gel gel. Tamam gel. Tamam devam et.
آمين. رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية. إلهي وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. آمين.
Şanımız Aksa'da, zafer İslam'ın. Şanımız Aksa'da, zafer İslam'ın.
Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun.
Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun. Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun.
Kaldırımı kenarına aç.
Dün akşam saatlerinde PKK tarafından Dağlıca'da gerçekleştirilen kahpe saldırıda Genelkurmay Başkanlığı'nın açıklamalarına göre 16 kahraman askerimiz şehit olmuş, 6 askerimiz de yaralanmıştır. Yaşanan bu olay üzerinden gün geçmeden 14 vatan evladı daha şehit olmuştur. Milletimizi çok büyük bir üzüntüye sevk etmiş, ciğerlerimizi sızlatmıştır. PKK dün bir televizyon programında Cumhurbaşkanı'nda bizzat ifade ettiği gibi çözüm sürecinde silah stoklanmıştır. Bu itiraf sürecin mimarı olan kişi tarafından birinci ağızdan deklare edilmiştir. Bu süreçte ordunun bütün koşullar elverişli hale getirilmiş, bölücüler Türkiye tarihinde hiçbir zaman görülmediği ölçüde etkinlik kazanmıştır. Bu rezil politikalar çözüm adı altında uygulanmış ve ne yazık ki bugünkü sonuçlarını doğurmuştur. Bunca acının yaşandığı ortamda utanmadan, arlanmadan Türk milletinin aklıyla alay edilmektedir. Mehmetçiğimizin canı üzerinden siyasi hesap yapmak insani ve vicdani hiçbir ilkeyle açıklanamaz. İnsan olan böyle bir zilletin içinde olamaz.
Milli güvenliğin sağlanması için Demokratik Açılım adı ihanet projesinden derhal vazgeçilerek her yönüyle etkin bir terörle mücadele politikasının ortaya konulması zaruridir. Türk milleti siyasi iktidardan boş sözler değil, devlet olmanın gereklerini yerine getirmesini beklemektedir. Türk milleti terörün yayılmasına fırsat veren siyasetçileri, terörü meşrulaştırmaya çalışan yazarları, teröre yardım ve yataklık eden yerli ve yabancı bütün unsurları hafızasında tutacak ve hesaplarının görüleceği günü sabırsızla bekleyecektir. Milli birlik ve bütünlüğümüze kasteden herkes bu ihanetin bedelini ödeyecektir. Türk milletinin sabrını sınayanlar, gücünü test edenler mukadder yenilgiyle muhakkak yüzleşecekler. Şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabır niyaz ediyoruz. Canımız tende olduğu müddetçe hatıralarını yaşatacağımıza ve intikamlarını muhakkak alacağımıza söz veriyoruz. Türk milletinin başı sağ olsun. Buradan şunu da belirtmek istiyorum. Malumunuz 7 Haziran seçimlerinden önce üniversitede basının ve diğer organların karşıt görüşlü olarak nitelendirildiği, hatta şu an Gazi Meclisi'nin de yetkilisi olan şahsın PKK'lı diyemediği, onların HDP'li kardeşlerini, yani bizim için diplomalı domuzları Cumhuriyet Üniversitesi'ne sokmayacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Ve her türlü emperyalizme karşı.
Ve her türlü emperyalizme karşı.
Mücadelemiz.
Mücadelemiz.
Son nefes.
Son nefes.
Son nefes.
Son nefes.
Ve son damla kana kadardır.
Ve son damla kana kadardır.
Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye.
Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye.
Kurana kadardır.
Kurana kadardır.
Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız.
Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız.
Kaçanlar Olmayacağız.
Taşanlardan olmayacağız.
Yılmayacağız.
Yılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Başaracağız.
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 Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Sadakat şerefimizdir. Başbuğ'a sadakat şerefimizdir. Başbuğ'a sadakat şerefimizdir.
Bırak, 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 bırak. İtlerine verdiği değeri Tanrı Dağı'nın yiğitlerine vermeyenlerin, şehide kelle, Apo şerefsizine sayın diyenlerin, bölücü başını koruduğu gibi adliyede savcısını, eşinin yanında askerini, yatağında polisini, kışlada bayrağını, Ege'de Fırat'ımızı koruyamayanların ve hala 400 vekil derdinde olanların Allah belasını versin.
400 kere versin.
Şehitlerimizin emaneti emanetimizdir. Ruhları şad olsun. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Ayağınıza sağlık. Şimdi bir ülkücü gibi bize yakışan neyse öyle sessiz bir şekilde dağılıyoruz. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.